Kalbin sessiz çağrısı. Geceydi. Şehir uyuyordu ama Ali uyuyamıyordu. Pencerenin önünde durmuş, yağmurun cama vuran sesini dinliyordu. İçinde garip bir boşluk vardı. Her şey yolundaydı aslında, işi vardı, evi vardı, ailesi vardı. Ama kalbi huzurlu değildi. Bu eksiklik neden? Diye sordu kendi kendine. Namaz kılıyordu, dua ediyordu. Ama duaları dudaklarında kalıyor, kalbine inmiyordu. O gece dayanamadı. Montunu giydi ve dışarı çıktı. Yağmur ince ince yağıyordu. Adımları onu farkında olmadan eski bir camiye götürdü. Cami neredeyse boştu. Sadece bir köşede yaşlı bir adam oturuyordu. Tesbihini yavaşça çekiyor, dudakları kıpırdıyordu. Ali sessizce yanına oturdu. Bir süre hiç konuşmadılar. Sonra yaşlı adam gözlerini açtı ve yumuşak bir sesle konuştu. Evladım, kalbin çok gürültülü, bu yüzden Allah'ın sesini duyamıyorsun. Ali şaşırdı. Ben mi gürültülüyüm? Hiç konuşmuyorum ki. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi. Dilin sessiz olabilir ama kalbin çok dolu. Kırgınlıkla, korkuyla, beklentiyle dolu bir kalp huzur bulamaz. Ali'nin gözleri doldu. İlk defa biri, onun söyleyemediğini söylemişti. Peki ne yapmalıyım? Diye sordu. Kalbini boşalt, dedi yaşlı adam. Her şeyi Allah'a bırak. Çünkü O, senin yükünü taşıyabilecek tek olandır. Ali o gece uzun süre dua etti. Ama bu sefer farklıydı. Kelimeler azdı, gözyaşları çoktu. Ve ilk defa şunu hissetti. Allah uzakta değildi. Uzak olan, Ali'nin kalbiydi. Sabah ezanı okunurken camiden çıktı. Yağmur durmuştu. Gökyüzü aydınlanıyordu. İçindeki boşluk gitmişti. Yerine sessiz ama derin bir huzur gelmişti. Çünkü bazen insan, Allah'ı bulmak için değil, kendini bırakmak için dua eder.